Evet, Türk Haber Televizyonu ve Beşiktaş I P T V'den e, Ali İzzet'e Oral'a bir soru soralım. E, şimdi sosyal medyada, e, ulusal basında, yerel medyada ve halk arasında bir konu konuşuluyor. Mustafa Sarıgül, Murat Hazinedar ilişkisi. Evet, bu konudaki yorumunuz nedir? Bize, seyircilerimize neler anlatacaksınız bu iki isim hakkında?
Şimdi Mustafa Sarıgül, e, Murat Hazinedar ilişkisi nedir sorusunu e, daha türlü, daha başka türlü sorayım ben kendime.
Hı hı. Buyurun.
E, Murat Hazinedar kimdir diyelim.
Evet.
Murat Hazinedar'ın kim olduğunu anlatırken de e, olaya T D H hareketinden başlamamız gerekiyor.
Hı.
E, T D H hareketi biliyorsunuz Mustafa Sarıgül'ün başkanlığında Türkiye'de kurulan bir e, partileşme hareketidir.
Evet.
Bence Türkiye'deki e, omuriliği olmayan e, bir ucube harekettir. Ama bu hareket bir popülist politikanın etrafında insanları toplayarak siyasetmiş gibi e, yutturmaya çalışan bir harekettir. E, nitekim bu hareketin e, öyle saçma ilkeleri vardır ki, öyle yanlışları vardır ki bunların bir tanesi de benim tespit ettiğim ve bu üstüne de makaleler yazdığım e, bir tespittir. E, örneğin Türkiye Birleşik Devletleri tabirini ilk T D H'de Mustafa Sarıgül kullanmıştır. Buradan e, bu hareketin e, siyasi misyonunu hesap edin. E, bu Mustafa Sarıgül ile Murat Hazinedar'ın ilişkisi T D H'de başlar. T D H'de birlikte çalışmışlardır. E, ilişki oradan bu yana gelmektedir. Ama aslına bakarsanız e, Murat Hazinedar sırf Mustafa Sarıgül'le T D H'de olduğu için değil, sırf Mustafa Sarıgül'ün avukatı olduğu için de değil, e, Murat Hazinedar'ın Beşiktaş'a gelme nedeni, Beşiktaş'a belediye başkanı yapılma nedeni bir proje sonucudur.
Furkan.
E, bu Amerika Dışişleri Bakanlığı'nın Türkiye gibi sömürge ülkelerden e, topladığı, e, derlediği e, beş yüz tane genç Amerika Dışişleri Bakanlığı tarafından e, eğitilmiş e, ve ülkelerinde e, NATO yanlısı politikalar üretmek üzere, ülkelerindeki siyasal mücadeleyi dinsel zemine kaydırmak üzere A P Y C L yani Gelecek Vadeden Gençler Projesi kapsamında eğitilmiş insanlardan bir tanesidir. Türkiye'den böyle beş altı kişi Amerika'ya götürüp eğitilmiştir. E, bunları da e, tespit edip gönderen, mesela C H P'dekileri tespit edip gönderen de Faruk Loğoğlu'dur.
E, Türkiye'nin e, Yahudi masası şefi, C H P'nin Yahudi masası sorumlusu diye bildiğimiz Faruk Loğoğlu tarafından Amerika'ya gönderilenlerden bir tanesidir. Yani Mustafa Sarıgül'ün avukatı ya da Mustafa Sarıgül'ün T D'nin arkadaşı olduğu için değil, Mustafa Sarıgül'den öte elbette ki Mustafa Sarıgül'ün bir takım kadrolarıyla beraber gelmiştir Beşiktaş'a. Hatta bunların içinde Mustafa Sarıgül'ün T M S F'ye olan borcunu e, birlikte üstlendiği insanlar da getirilip belediye meclis üyesi ve başkan yardımcısı yapılmıştır belediyede. Ve T M S F'ye olan borcu bunlar tarafından ödenmiştir Sarıgül'ün. Önce inkar ettiği, sonra kabul ettiği ve ödediği borcu. Bu nedenle e, Murat Hazinedar bir projedir. Bir proje sonucu buraya getirilmiştir. Mustafa Sarıgül, e, Murat Hazinedar'ın korunmasının nedenine gelirsek buradan hareketle Mustafa Sarıgül'ü koruyan, kollayan TESEV mantığıyla, e, Murat Hazinedar'ı koruyan, kollayan TESEV mantığıyla, TESEVci bakış açısıyla Murat Hazinedar'ın Amerika'da aldığı eğitim, ikisi de bence Soros çatısı altında birleşmektedirler. Bu nedenle e, Murat Hazinedar korunmakta ve kollanmaktadır. E, ilişkileri bundan ibarettir. E, ama bunun dışındaki kendi aralarındaki rant ilişkisi ise zamanla e, ortaya çıkacaktır. Onu da bütün Türkiye görecektir.
Peki, çok teşekkür ederiz e, verdiğiniz röportajlar için.
Ben teşekkür ederim.
Sizi böyle buldukça bol bol sizle çeşitli soruları e, soracağız.
Her zaman.
Beşiktaş'ta siyasi linç. Yani buradan da sayın seyircilere de e, tavsiyede bulunuyoruz. Beşiktaş'ta neler oluyor e, merak ediyorsanız bazı sorularınıza bu kitaptan, e, Ali İzzet Oral'ın yazmış olduğu kitaptan, iddialarından e, öğrenebilirsiniz.